Arkadaşlar merhaba. Bakın yine Gofret yollarda ve biz yollarda. Gofi, Gofret'in durumuna bakın. Kuzucuğumun panik atak geçiriyor. Oy kıyamam ben sana. Allah'ım bir kediye bu kadar alışacağımı hiç tahmin etmiyordum Nurettin.
Biz de etmiyorduk zaten.
Biz de senin alışacağını tahmin etmiyoruz.
Ben hayvanları çok seviyorum da alışınca sonra çok üzülüyorum. O yüzden alışmak istemiyordum ama alıştırdı bu kendine beni.
Pek tatlı bak.
Çok tatlı benim oğlum. Arkadaşlar Gofret'i veterinere götürüyoruz. Şöyle Nurettin yalnız da götürebilir aslında ama Nurettin önde araba kullanırken Gofret panik atak geçirmesin diye ben yanındayım. Süheyla'ya da bir değişiklik olsun dedik. Beraber düştük yollara.
Beni dışladı, fark ettin mi?
Yok ya, senin evde sıkılıyorsun ya, değişiklik olsun diye.
Allah razı olsun.
Gofret'in bacağı aksıyor arkadaşlar. Arka sağ ayağı bir haftadır. Demiştim ya size bir videonun birinde, bilmiyorum duymayanlar için tekrar söylüyorum. Gofret'le biz yan yana otururken ben bir anda hapşırınca, yüksek sesle hapşurdum bir anda. Gofret kendini yere attı, korktu. Ondan sonra mı oldu yoksa öncesinde vardı biz mi dikkat etmedik bilmiyorum. Gofret sağ bacağı aksıyor sürekli.
Sağ arka bacak.
Evet, sağ arka bacağı. Biz de içimiz rahat etmedi. Otururken falan böyle canı yanıyormuş gibi hareket ediyor. Sürekli yatmak istiyor. İlerlemeden bakıtmak istedik. O yüzden veterinerimize doğru gidiyoruz.
Gidelim bakalım.
Evet. Gofret, balığım, mavişim benim, pamuk oğlum. Pamuk oğlum.
Neresi mavi şu gofret?
Bu arada internetten araştırdım arkadaşlar. Kedilerde mantar. Çoğu kişi kedilerindeki mantarın tedavisini bulamıyor. Biz de çok uğraştık ama sonunda bulduk. Gofret mantarı iyileşti.
Yendi inşallah.
3-4 aydır inşallah tekrardan geri gelmez. Gofret tedavi oldu. Mantarı geçti. Çok şey denendi. En son bir tablet verildi. Hap verildi. Ondan sonra geçti. Yani iyileşmez diye sakın pes etmeyin. Her hayvana iyi gelen şey farklı oluyor. O yüzden uğraşın.
Aynen öyle. Bak şimdi gofret çok güzel. Ensesi mensesi tüylendi. Kimse diyemez ki şu an gofrette eskiden mantara vardı.
Evet.
Geçti.
Aynen.
Tertemiz kendi tüyleri geri çıktı.
Aynen. Gofret şu an gayet sağlıklı maşallah. Sadece ayak sıkıntısı yaşıyor. Biraz rahatladı Nurettin önünü açınca.
<laughs> Konuşuyorsun ya ondandır o biraz.
Oğluşum, kıyamam ben sana. Pamuk. Oy ağzı bak ağzı. Aynı arkas gibi soluyor.
Arkadaşlar böyle konuşmazsam, ilgilenmezsem sürekli miyavlıyor, huzursuzlaşıyor. O yüzden ben de konuşuyorum. Ön şeyini de açtım. Arabanın camlarını kapattık her ihtimale karşı. Sakinleşsin istedik.
Beyefendiye özel servis yapıyoruz ya. Şuna bak, kendim bu kadar doktora götürmüyorum ya.
Çok nazlı çıktı senin kedi oğlum.
Vallahi ya.
Kaç oldu? Doktor doktor geziyoruz resmen.
Ne kaçı ne onu ne 20'si ne 30'u.
Evet. Doktoruyla görüştüm dedim. Durumu böyle böyle. O da tatildeymiş ama orada başka bir doktor varmış. Onunla irtibata geçeceğim, götürün dedi. Biz de götürüyoruz. Arkadaşlar Gofret'le veterinerden yeni çıktık. Biraz uzun sürdü işimiz. İçeride çekemedim. Çünkü biraz gel git olayları oldu. Veterinerimizin şeyi bozukmuş. Röntgen cihazı. O yüzden diğer şubeye gittik, geldik derken bayağı bir uzun sürdü. Nurettin ve Süheyla bekledi. Ben Gofret'le birlikte gittim, veterineriyle birlikte, doktoruyla birlikte diyelim. Maalesef Gofret'te biliyorsunuz Scottish ırklarında eklem rahatsızlıkları var. Gofret'te de bu erken başlamış. O yüzden ağrısı varmış Gofret'in, yani bacağı aksıyormuş. Onun için bize bir ilaç verdi. 6 aylık kontrolleri var. Düzenli ilacını aksatmazsak daha rahat şartlarda uzun süre sağlıklı kalabilirmiş. Yani ilacını aksatmayacağız. Gofret'e karşı daha dikkatli olacağız. Gofret <laughs> arabayı sevmediği için şu an trip atıyor. Dikkat ederseniz hiç dönüp bakmıyor bile. Benim yakışıklı oğlum trip mi atıyormuş güzel oğlum. Arabada çok rahatsız oluyor. Panik atak gibi kendinden geçiyor. Sakin sakin duruyor şu an. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Bir eve gidip de bir bırakaydık Gofret'i. Çünkü bunaldı. Arabayla bir oraya git bir buraya git. Çok sıkıldı garibim. Pamuk oğlum benim. Evet. Bence Scottish tercih etmeyin.
Alın bir tane tekir besleyin.
Nurettin'in dediği gibi. Bu cinsleri de kimse üretmesin. Her şeyden geçin. Ya yazık ya, yazık. Gerçekten yazık. Bu hayvanların çektiği acıya değer mi? Niye yapıyorsunuz? Sırf yani para etsin diye çok günah bir şey bence. Yazık, bunların çektiği acıya değer mi? Değil mi oğlum? Bir tanem benim. Pamuk oğlum. Yatışa bak, yatışa. Kıyamam ben sana.
Ton ton. Evet, şimdi evimize doğru gidiyoruz. Eve geçince gofret hareketlenecek. Doğal olarak rahatlayacak çünkü. Orada biraz daha devam edeceğim sizler için. Arkadaşlar, oğluma bakın, benim oğluma, oğluma, tüyüme ablası.
Bu ne ya?
Oğluma bakın benim.
Azıcık Nuri'nin arabasını kirletelim.
Ayaklarımın dibine yattı. Yapma, yolma.
Yormuyorum ki, kendi geliyor.
Arkadaşlar, marketten eve gitmeden ekmeğimizi alalım istedik. Gofret'in de kapağı açıktı. Gofret çıktı, yere yattı. O kadar çaresiz ki garibim böyle. Aklı çıkıyor biz bir yerde bırakacağız diye. Hayvanlar o kadar muhtaç ki zarar vermeyin hiçbirine. O.
Gofret, işemek istiyorsan işe, benim arabam değil, istediğini yapabilirsin.
Tabii tabii.
Ne ya?
Oğlum. Eve gidip bir şöyle yataydı iyice uzatıp da bacaklarını.
Kutu kutu kutu. Ah, boynum tutuldu.
Yatışa bakar mısınız? Çünkü bu şey onun için, Gofret bayağı büyüdüğü için artık küçük geliyor. Uzun süredir de yatamadı ya, bakın.
Ne küçüğü ya, arkası bile sığıyor ona.
Arka sığıyor da Gofret rahat olmaya alışık. Bir de kemiklerinden işte ağrıları şeyler oluyor demek ki garibimin. Rahat yatmayı seviyor.
Anne ranzada yatıyorum.
Senin tercihin.
Ranzada yatıyorum.
O değil de Nurettin'in arabası siyah ve Gofret her yere tüylerini bıraktı. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz tüyleri? Nurettin terliklerini arabada taşıyor bu arada.
Ne terliği ya.
Arabasını yıkıyor. O arabasına çok temiz bakıyor normalde. Gofi, neredesin sen? Hı? Sen neredesin? Bir bak bana. Gofret.
Sana küs bence o.
Gofret. Niye?
Ya kendi ellerine götürdün doktora, ne bekliyorsun?
Ama onun iyiliği için. Ve iyi de oldu. En azından erken fark ettik.
Hayvanın totosunu zorla tutup fotoğrafını çekmişler. Sence hoş mu? Değil.
Ama kızım, hastalığı erken evrede fark etmek tedaviye daha faydalı olur diye aklıma geldiği için getirdim ve korktuğum gibi de oldu arkadaşlar. Şimdi ilaç ve aldık biz. O ilaç günlük yarım yarım içecek kemiklerinin güçlenmesi için. Bu arada bayağı da pahalı tedavisi arkadaşlar. Yani zor ya. Gerçekten çok zor. Bir hayvanı sahiplenmek, yani hangi hayvan olursa olsun sahiplenmek, onun sorumluluğunu almak, her şeyini karşılamak kolay değil.
Kedi almayın.
Gel de kıy şuna işte. Nasıl kıyacaksın?
Kuş alın ya. Boşa mı üretilmiş kuş?
En kolayı kuş değil mi? Masrafsız.
Güvercin bakın, güvercin. Çok ciddiydim bu konuda ama güldüm.
Bence de.
Masrafsız değil mi? Hiç sıfır masraf.
Salıyorsun çatıdan uçuyor geliyor. Avını avlıyor. Mamasını buluyor o kendi. Suyunu muyunu geri geliyor.
Doğadaki hayvanları sevin diyorsun açık açık yani. Hayvan sahiplenmeyin.
Hayır, güvercin sevin diyor. Ne? Arkası sokağa bırakabiliyor musun?
Hayır.
Gofreti sokağa bırakabiliyor musun?
Hayır.
Paşayı bırakabiliyor musun? Demek ki güvercin bakmaları gerekiyor. Hem bacağına mektup yapıştırıp gönderebiliyorlar.
Tamam. Bir dahaki bulduğumuz güvercinler öyle yapalım. Bakalım nereye gidecek mektup.
Niye yapmadık ki daha önce?
Biz başımızdan uçurup kurtulacağız diye uğraştık. Şu ana kadar hepsine baktık. Sadece bir tanesi öldü. O da çok hasta, kötü durumdaydı. O. Nurettin, kedin nerede görüyor musun?
Ha. Söyle. Nerede?
Kedin nerede?
Aşağı mı indi?
İndi yattı oraya.
Şşş. Ne yapıyorsun lan? Rahat mı ora? Fırlama.
Sadece tüylerini bırakıyor arabana.
Geliyor. Geliyor. Kafasına dikkat et.
Oğlum araba hareket edecek, yatsan mı? Gofi.
Ha şimdi.
Koltuğun arasına girmez değil mi?
Yeri acımaz. Yok yok, yatmaya uğraşıyor. Yat oğlum yere. Yat pamuğum yere. Yat annem. Hı? Akıllı oğlum benim. <laughs> Pamuk şeker.
Yattı mı?
Yo, oturuyor güzelce.
Nerede?
<laughs> Tamam, sen yola konsantre ol.
İyi mi lan?
Arkadaşlar bu arada eve de çok az kaldı. Eve doğru gidiyoruz şimdi. Gofret de arabada yerde seyahat edebilecek durumda sanırım. Sıkıntı yok. İlla sepetin içinde durmuyor. Çünkü Gofret çok uysal bir kedi. Değil mi oğlum?
Sakin.
Evet, sakin bir kedi. Veteriner bile öpüyor yani tutup da bunu. Bu arada gördün mü veterinerin kollarını? Tırmıklar içindeydi. Sanırım bir başka kedicik bayağı bir çizmiş, yıpratmış.
Normal.
Bayağı bir çizikleri vardı kollarında.
Normal çünkü bizimki kedi değil. Bizimki kuş. Çok sakin. Cumhur abinin kediyi gördün mü sen?
Evet, panter.
Tam bir panter. Böyle bir kedi yok. Sahibine öyle olan kedi düşünemiyorum. Ben tutsam beni öldürür.
Ama o çok yaşlı.
<laughs>
Ama gör nasıl atik.
Biliyor.
Sarman değil mi o?
Üfe sarı.